Bir ayağın önde. Bir ayağın önde. Öyle mi? Biraz daha önde.
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Ayhan Yıldırım, iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunları'nda Türkiye'yi daha fazla kotayla temsil edip çok sayıda madalyayla dönmek istediklerini belirtti. Yıldırım, iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunları'nda ülkemizi daha fazla kotayla temsil edeceğiz. Hedefimiz oyunlara otuz beş kırk sporcu kotasıyla katılmak ve en az sekiz madalyayla dönmek dedi.
iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunları'na yirmi bir sporcuyla katılmıştık. Burada üç madalya çıktı. Golbol kadın milli takımımız e, Paralimpik şampiyon oldu. Aynı şekilde bu takımımız iki bin on altıda da şampiyon olmuş. Yani dünyanın en iyi golbol kadın milli takımı bizde şu anda. Kendi sporcularımız. iki bin yirmi dört Paris oyunlarında da inşallah katılıp orada da üçüncü kez altın madalya alacaklar.
Zila Agah Hatun hazırlansın.
İçerisindeki gül sarya motiflerinden alır. Şurada gördüğümüz gül motifleri Sarya adında bir kadın tarafından dokunmuştur. Sarya'nın gülü olarak adlandırılır. O şekilde gelmiştir.
Hakkari'de asırlardır kadınların koyun yünü ve kök boya kullanarak hazırladıkları ipleri ilmek ilmek dokuyarak hazırladıkları kilimler, motifleriyle de yörenin kültürel zenginliğini yansıtıyor. Gelişen teknolojiye rağmen geleneksel kilim dokumacılığının hala önemini koruduğu Hakkari'de el emeği göz nuru kilimler kadınların hünerli ellerinde hayat buluyor.
Bizim merkezimiz Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Türk El Sanatları Uygulama ve Araştırma Merkezi'dir. bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş. Yaklaşık işte otuz iki yıldır biz burada, e, kadınlarımızla yüzyıllardır süregelen, e, dokumalarımızı gelecek kuşaklara aktarıyoruz. Burada kadınlarımız bunları dokurken duygularını, düşüncelerini, mutluluklarını, hüzünlerini ilmek ilmek dokuyorlar.
Yaklaşık üç yıl önce başladığı tekerlekli sandalye tenisinde başarılı sonuçlara imza atan Şırnaklı on altı yaşındaki milli sporcu Zeliha Aksak, ailesinden uzak kalmasına rağmen olimpiyat hayali için aralıksız çalışıyor. Milli sporcu Zeliha Aksak, "Teniste en başından bu yana gözüm yükseklerde. Hedefim Paris'teki iki bin yirmi dört Paralimpik oyunlarına katılmak" dedi.
Başından beri gözüm yükseklerdeydi ve olimpiyat hedefim iki bin yirmi dört olimpiyatlarına katılmak. Ee, İlk uluslararası turnuvamda da babamın desteğiyle katılmıştım.
Yok ya, yeni başladım.
Tekirdağ'da lise öğrencileri tasarladıkları drone ile Teknofest liseler arası İHA yarışmasında birinciliği hedefliyor. Öğrencilerden Çağdaş Güvenç Aycı, öğrencilerden Çağdaş Güvenç Avcı, drone'un gövde çizimi, ayaklar, üç boyutlu çizimleri ve görev mekanizmaları. Öğrencilerden Çağdaş Güvenç Avcı, drone'un gövde çizimi, ayaklar, üç boyutlu çizimleri ve görev mekanizmaları bize ait. Birkaç yenilik daha ekleyip Afyonkarahisar'da düzenlenecek finallerde mücadele edeceğiz dedi.
E, takımımızda projemize ilk başladığımız zaman daha az deneyime sahiptik. Ancak ilerleyen zamanlarda gerek üç boyutlu çizik, çizim anlamında, gerek elektronik tasarım anlamında, gerek konfigürasyon anlamında kendimizi daha da geliştirdik. Ve şu an son haliyle bu drone'u ortaya çıkarttık. Drone'umuzun gövde çizimleri, görev mekanizmaları ve bacakları üç boyutlu çizimleri olarak adı arkadaşıma ve bana ait. Onun dışındaki içindeki parçaların fiyatlarının araştırılması, görev mekanizmasının tasarımı diğer arkadaşlarıma aittir.
Mersin'in Mezitli ilçesindeki Soli Pompeipolis Antik Limanı'nda kazı çalışmaları başladı. Tarihi milattan sonra ikinci yüzyıla dayanan ve bu yıl ilk kez kazıların yapıldığı Soli Pompeipolis Antik Limanı'ndaki çalışmalar, dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Müzecilik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Remzi Yağcı Başkanlığı'nda gerçekleştiriliyor.
Önemli e, ham maddelerin taşındığı ve e, bunların taşınmasına aracılık eden bir ticari ağ üzerinde yıllardır kazdığımız Sütunlu Cadde var. E, Antik limanın kazılmasının önemi Sütunlu Cadde ile birleşiyor olması ve bu ikisinin bir araya geldiği antik kent.
Aslan benim aslan. Yavrum oğlum. Gel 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 gel. Bırak telleri orada.
Düzce'de altı yıl önce köpeği Puki ile huzurevine yerleşen yetmiş iki yaşındaki Ersan Tuzcu, evladı gibi gördüğü can Ersan Tuzcu, iki evladım var, üçüncüsü de Puki. Canım ciğerim o benim, evlat gibi yani dedi.
Ondan sonra bana Puki'yi İstanbul'a bıraktı. Telefon etti. Böyle böyle Puki, şey Puki, yani köpeği bıraktım dedi. Hemen gittim arabayla. Ben kendim. O kadar aldım aldım geldim. Akşam büyüttüm baktım.
Büyüttü.
Ben büyüttüm. Anası anayı görmedi. Anası gitti yemeğiyle. Tekrar İstanbul'dan tekrar gezmeye.
Buraya geldim önce ben kendim yazıldım. Benim köpeğim var Puki diye dedim. Uuu, almazsanız gelmem, gelmem deyince istemiyoruz sen köpeğe falan. Geliyorlarmış akşam yazları. Benim yanımda ya tamam. Hiç aramaz.
Muğla'nın Fethiye ilçesinde okulun işlettiği, liselerin çalışarak mesleğe hazırlandığı Mavi Bayraklı plaj ziyaretçilerini ağırlıyor. İlçedeki Büyük Samanlık Koyunu işletme hakkı, üç yıl önce kaymakamlıkla yapılan protokolle yirmi yıllığına Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne verildi.
Yani erken yaştan mutfağı öğrenmiş oluyorum. Erken yaştan nasıl çalışılacağını, para kazanılacağını, erken yaştan her şeyi öğrenmiş oluyorum. Bu ileri, ileriki yaşlarımda ona çok katkı alacağını düşünüyorum. Otel mutfağında. Ustalarım sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. Her şeyi öğrenmemize. Yardımcı oluyorlar bize. Her şeyi öğretmeye çalışıyorlar. En ince detayına kadar.
Fındık Hasat Şenliği'ne katılan genç sanatçı adayları fındık bahçelerini resmetti, yaptıkları resimleri fındık bahçesinde sanatseverlerle buluşturdu. Giresun Belediyesi'nce Teyyaredüzü Mahallesi'ndeki bir fındık bahçesinde organize edilen şenlikte, yapılan resimler fındık dallarına asıldı.
İçin çok farklı oldu yani. Belediye başkanımıza bu yüzden çok teşekkür ederiz.
Fındık bahçemizi aynı zamanda bir sanat galerisi düşüncesiyle e, faaliyete geçiriyoruz ve e, kapalı mekanlar.